Şimdi bir soralım bakalım doktorumuza bağışıklık sistemini.
Vallahi evet. Çok dikkat ediyorum, evet.
Değil mi?
Tabii.
Ee, nedir bağışıklık sistemi şekerim?
Bağışıklık vücudumuzun savunma sistemidir. Onu güçlendirmek için neler yapabiliriz?
Neler yapmalıyız? Mesela benim bağışıklık sistemimle ilgili ben çok sorunlar yaşadım.
Biraz önce mesela
Yani kandaki lökosit sayım iki bin sekiz yüze düştü, dünyam karardı.
hı hı, hı hı.
Başıma gelmeyen kalmadı.
Evet.
Ee, hani bunlar ne demek? Bunları bir anlatalım.
Peki neden düşmüş olabilir?
Evet.
Şimdi Çin tıbbı başka çeşitli şey inceler onu. Hep şikayet üzerinde ve vücuttaki tepki üzerinde inceler onu.
Tamam.
Mesela vücudumuzda on dört tane ana meridyen var, enerji hatları var.
on dört ana meridyen var.
Evet.
Tamam.
Bu hatların üzerindeki değişikliklerle hastalığı e, teşhis, teşhis değil, işte hast, hastalığı e, analiz yapar ve o şekilde tedavi yapar. Bağışıklık sistem insanın e, olabileceği şikayeti çok daha önemli Çin tıbbında. O zaman mesela e, kanda bir sorun var. O zaman dalak meridyenine bakıyoruz.
Dalak meridyenine bakın.
Dalak meridyeni. O zaman iki tane nokta var. Çok iyi kullanabileceğimiz iki tane nokta var. Biri biraz önce gösterdiğim noktaydı.
Ayak, evet. Tekrar oradan gösterebilir misiniz?
Ayak iç taraf. Ha, bilek, şurada bilekten iç çıkıntısı var, kemik. Buradan, evet, buradan dört parmak yukarı gidiyoruz.
Şurası. Tamam.
Kas ve şey, e, kemik arasındaki boşluktan geziyoruz. En çok acıyan yer noktamızdır.
Niye büyük ayak getirip de göstermediniz bize?
<laughs> Bulabildim buydu.
Küçücük ayakla oradan göstermeye çalışıyor. Dört parmak üstü hesaplayamıyoruz yayında.
<laughs> Evet. Ee, onu kendiler zaten çok kolay bulabilirler.
Evet. Tamam, bilirler. Tamam.
Ee, noktayı bulmak için şöyle bir yöntem var. İnsanlar hep endişe ederler, noktayı yanlış mı buldum diye. Ha. Aslında hiçbir şekilde yanlış bulmaz.
Tabii yanlış bir noktaya basarsa ya ters bir şey olursa?
Ters bir şey olamaz. Çünkü bunlar hepsi pozitif etkiler, etki gösteren noktalardır. Akupunktur noktaları zaten hep çift yönlü etkisi vardır. Mesela bir sorun var. Ee, diyelim kanda glukozu düşük. Çıkartmamız gerekiyor. Aynı noktayı dokunursun.
He.
Yüksek, düşürmek gerekiyor. O zaman aynı noktayı.
Ha, aynı nokta.
Ha, hep böyle çift yönlü etkiler var.
Dolayısıyla kolay aslında.
Evet. Ve pozitif etkidir.
Anlatabiliyorum.
Hiçbir şekilde yan etkisi yok.
Anladım. Sizin de bir kitabınız var. Vücudumuzun Mucize Noktaları diye. Bu kitap ne zaman çıktı?
Evet. Ee, bir ay, iki ay oldu.
Ha, iki ay oldu. Çok güzel.
Evet, evet.
Aslında bu kitaptan hepimizin edinmesi lazım. Burada bu bahsettiğiniz konuların hepsi var galiba, değil mi?
Evet, evet, evet.
Bütün iç organlarımızla alakalı noktaları tek tek anlatmışsınız.
Bütün meridyenler var. En çok kullanılan seksenden fazla akupunktur noktası var. Benim bir de benim özellikle en çok sevdiğim ve yıllarki tecrübemle kazandığım noktalarım var. Onlar da özel bir kenara, en, en sonuna onlar da not düştüm. Amacım şuydu bu kitabı yazarken, çünkü toplumumuz çok zeki.
Hı.
Ve son yıllarda insanlar hep sağlığına çok fazla önem verir oldu. İlaçtan kaçınıyor, işte bilmem beslenmesine dikkat ediyor, mutlu yaşamaya çalışıyor ama aslında burada noktalarımız var.
Evet.
Mutsuz olduğumuz zaman bazı yerler tıkanabilir. O, o zaman o noktayı uyarı yaparsınız, oradaki şey akar, enerji akmaya başlar.
Ama işte bunun için de bir farkındalık gerekiyor. Bu işleri bilmek gerekiyor.
Evet.
O kadar çok insan çıktı, türedi ki artık mutsuzluğa çare bulacağını söyleyen. <laughs> Her kalkan N L P uzmanı diye uyanıyor. Her e, bilmem ne yapan ilişki terapistiyim diye ortaya çıkıyor. Yani e, hani istisnaları ayırıyorum ama dolayısıyla insanoğlu da ne yapacağını şaşırmış vaziyette. Doğru mu?
Um, Ben